Ciddi bir yüksekliğe çıktık. Bir mola verdim bakayım oralarda. Biraz da canlı bakalım. Kış ekosistemi. Kurt örümcekleri varmış buralarda. Bak bak bak. Görüyor musun? Bak bunlar hep işte su basınca hayvan dışarı atıyor şeyleri. İçeride su basınca ıslak toprağı dışarı çıkarıyor. Onların yuvaları da çöküyor yani.
Burada
Kaldırılacak taş yok ya. Hepsi blok taş. Ha, bir tane buldum, dur bakayım kaldırayım bir.
Ay canım.
Şuraya yuva yapmış. Hı. Dur bakayım şimdi bırakamayız. Gel sen de gel.
Ay ay.
Kapatalım önce. Hı, şimdi gir. Gel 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 gitme. Sen de gir. Hı. Yuva aynı duruyor. Bak bak. Görüyor musun? Taze yağmurdan sonra şey yapmışlar. Açmışlar. Kapak yok ama olabilir. Bunlar hepsi ya kurt örümceği ya da traptor. <laughs> Yani kurbağalar, kara kurbağaları düşünebiliyor musun? Yani dağın başındayız ve şuradaki su şeyine bak. Bir tane kafası kopuk karapus gördüm. Ama koparanı göremedim. Aa, Erosus ama kendisi nerede?
Ölmüştür veya kaçmıştır soğukta şeyden, sudan.
Peygamber devesi yumurtası çok fazla. Az önce kaldırdığım kayada da vardı. Burada da var. Evet bak orada bir tane. Bu Eros değil ama ya. Yuva Eros'un. Şurada mı lan yoksa?
Hareket yok.
Terk etmiş yuvayı. Su altında kalmış muhtemelen. Oha, zırhlı. Zırhlının çeşidi değişik gibi bunun. Değişik bir zırhlı. Zırhlı kırkayak diye geçiyor onlar. Bak, solucan yuvasını görüyor musun? Oha! Bu ne lan? Yemin ederim boru girmiş içine, boru. <laughs> Acayip büyük bir solucan girmiş. Şu da peygamber devesi bak. Büyük boy peygamber devesi. Yeşil veya kahverengi olanlar var ya, onlardan. Tam nereye bak. Şurası oyuk mağara gibi, mağaranın iç yüzeyini yapmış. Bir tane de küçük boy. Bak yanında onu görmüyoruz. Bu da.
Bunlar bir iki ay içinde patlayacak. Şu türü ben bir iki örnek alacağım bakayım. Değişik bir tür bu. Bunlar bu kadar büyüyor. Daha parlak, daha acayip. Evde kırk ayak... Aha, atmayalım. Evde kırk ayaklar var. Bir de Menderes'in kırk ayaklarından, zırhlılarından iki tane <laughs> örnek alalım. Bak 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 ne çıkarmış. Bunlar traktör ya. Traktör bunlar. Yuvayı açmış. Bak şuradan. İçeriden ite ite çıkarmış. Aha kilo. Ana. Bunlardan bir heykel yap. Toprağa bak lan. Bunu şekillendir, heykel yap. Pişir. Çömlek yap ha. Vallahi yok öyle güzel.
Su kabı yap.
Her şey yaparsın. Bak. O macun gibi vallahi. Tam da tavında. <laughs> Bak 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 bak.
Kabı yap.
Bak bunun yuvası açıkta. Şu çıkardıklarına bak, parça parça çıkarmış, görüyor musun? Yaşam mücadelesi. Resmen parça parça. <laughs> Şeye bayıldım ama. Şu olaya. Her yer ya. Bak şurada, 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 şurada. Hemen gözümle gördüm. Yüzlerce var. Burada neler var? Oo, oo. Şunlara bak şunlara. Erkek dişiden büyük. Aa, karınca ısırdı. Karınca yalancı karadulun bacağını ısırdı. Görüyor musun işte karınca taşın şu tarafını kullanıyormuş bu. Bak iki tarafı da karınca istilasında. Erkek burada. Oğlum ve kızım siz burayı terk edin. Onlar dışındamış zaten. Bu ne ya? Aa, ölmüş. Ve bizim bu noktalıdan ha. Canım benim bak. Bunlar farklı. Bu da farklı bak. Biliyor musun? Bu parıl parıl parlıyor. Şunu kapatacağım ben.
Ama örümcek var orada.
Nerede örümcek? Burada dışarıda.
Şurada.
Tam dışında kalıyor ya.
Bir tanesi bu tarafa kaçtı.
Dışarıda görüyorum ben onu. Artık Ege bölgesindeki hemen hemen bütün canlıları inceledik gibi bir şey. Ama hayır. Şunun içinde bir şey var.
Karınca var şunda.
Karınca buradaki şu. Hazır ol. Bunun içinde bir şey var.
Mantar mı onlar ya? Mantar galiba. Bu ne? Oha şuna bak.
Ne o, mantar mı?
Tırtıl.
Hı.
Ama çıktı lan bu. Tırtıla bak, tırtıla. Çekiyor musun?
Hı hı.
Şunun içinde bir şey var.
Belki tırtıldır.
Bence. Bu talaşı niye toplu? Tırtıl değil o. Salyangoz. Bak bak karınca hemen. Bir tane şey varmış orada. Açığa çıkmış. Zebra tipi teke böceklerinden. Metalik ahşap. Bak. Bak burada <laughs> deve dikeni. Şu çok ilgimi çekti benim. Buraya niye biriktirmişler? Ve ne bu? Aa burada. Bak bak un kurdu gibi. Evet.
Ne ya?
Aa!
O ne?
Çıyan, çıyan, çıyan. Aa, çıyan var. Gördün mü? Gözüktü mü?
Ben gördüm ama. Bir şey.
Bak bak bak. Oo, değişik bir tür. Değişik bir tür. Siyah. Vay anasını, simsiyah. Görüyor musun, kendine yatak yapmış. Vay. Fıstık ne haber? Rahatsız ediyoruz, kusura bakma ama bir inceleyeceğiz seni.
Ay.
Aa, aa, aa.
Aa, bu çok farklı.
Ana, of. Deldi lan elime.
Yapıştı.
Vay, yeşilimsi falan bu, değişik ha. Siyah bir şey bu. Cımbulata değil, cımbulata değil o. Vay anasını. İyi güzel. Bunu inceleyelim. Kap almam lazım. Üçüncü türümüz oldu. Bu şeyler yakaladığımız üçüncü tür oldu. Kuyruğunu bırakamıyorum, çok kötü şey yapıyor. Batırıyor. Sakin ol, sakin ol. Aa, aa! Lan deliyor lan. Bir tane daha. Yedikleri burada yaşayan canlı.
Tanıdın mı? Tanıdın mı? Köşeli ama farklı köşeli. Farklı köşeli bak. Küçük bir boyu bu. Aa bak. Kırılmış. Bak bir tane daha. Oha, burada katliam yapmış lan neyse. Bir örümcek bu. Ve zehirli bir örümcek yani. Bak bu da başka bir tür ha. Küçük bir tür. 2, 3 aynı türden. Bu yuvarlak atlıları var bir de bunun. Tamam mı? Bunlar başka. Bak bu da köşeli. Acayip doğaya. Tamam. Daha bak kabukları mabukları bak bir sürü ya. Ne bulduysa yemiş. İçeriye giren bütün böcekleri, yuvaya dalanların hepsini götürmüş. Çekirge bacakları. Çekirgeler de yemiş. Ve buralarda bu. Yakın bir çevrededir yani. Aha, çıyan. Cingulata mı bu? Kızıl kuyruk, artık buradakilere şüpheli yaklaşıyorum. Kırmızı kuyruk. Bu cingulata'ya benziyor. Farklı bir tür olabilir mi? Neyse, ben küçüklerle takılmıyoruz güzelim. Hadi bakayım sen yoluna. Siz de şunu incelemek isterim aslında. Evdekilerden mi değil mi? Bak bir tane de. Ha, inceleyelim onu makroda. Bakın bir örümceğin, kaliteli bir örümceğin yaptığı şeyi görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, ondan fazla ya. Yeni ve eski, eskileri bak. Görüyor musun? Hepsini bu yemiş. Kafalar kopuk. Tam bir böcek mezarlığına çevirmiş burayı. <coughs> Türü ne bilmiyoruz. Göremedik çünkü. Erosus değil. Neden değil? Hiç ağı yok. Haydi bakayım. Hoppacık. Vay, çok güzel çıyan yere. Ama yok. Ama şahane bir karadul. Görüyor musun? Bunu kim yemiş diyecektim. Bunu kim yemiş?
Bok böceği, lacivert bok böceği üstelik. Tamam mı? Bak ağda. Görüyor musun? Şunun ağında. Eşek kadar kendini 3 katı böceği yemiş ve eşleşmiş, kızarmış. Sen boşlukta böyle koyalım yani yere. 10 tane böceği yiyeni bilmiyorum. Şey de değil. Hiçbir ağ izi yok. Ama örümcek olduğu kesin. Ha, burada da bak yine bir katliam var. Burada da bak. Bak. Ne musun? Aa, bu şey. Tamam, ağı bulduk. Kaya avcı örümceği. Bunlar kaya avcı örümceği. Tamam, bunlarda sorun yok. Belki o da odur. Kağıt gibi ya, belki yağmurla sula falan dağılmış gitmiştir bak. Bir sürü yemiş ya. Şuraya bak. Bak. Ve hiç görmediğimiz <laughs> böcekler. Şu yediği böceğe bak. Hayret ya, şuna bak ya. Çok değişik bir böcek ha. Bunlar tamam, bunlar. Bunlar gördüklerim. Şunu görmedim şahsen. Çok değişik bir şey. Kaya avcı, kaya avcılar gezer zaten bu. Burada değildir. <laughs> İşte. Bakın. Şu salyangoz yeniyor. Yani dağda bayırda kaldınız, aç kaldınız. Şu türü bulursanız yiyin. Normalde çoğu salyangoz yenmez. Sakıncalı, mikrop taşıyabiliyor. Ama bu tür yeniyor. Yine bak şurada da bir katliam yapılmış yine, kabuklar falan. Evet. Hava serinledi, çıyan arıyoruz da boşuna arıyoruz. Vardır ama derindedir. Aha bu ne lan dışarıda? Vay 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 vay, gel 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 gel. Bak bak. İki tane birden <laughs> böcek atmış. Temiz bir, muhtemelen karadul bu. Dur bakayım. Şunu alayım. Bakın. Kafayı görüyor musun? İşte tipik örümcek yemesi. İçine eritiyor, eklem yerinden kopuyor. Bak şu da aynı. Bunun kafa da duruyor yanında, düşmemiş ama kopuk bu bitik. Evet. Bu ne? Ne böceği? Evet. İkisi de aynı tip böcek. Denk getirmiş iki tane birden. <coughs> Bir tane daha bak. Şu A ne? Karadul. Steato'da bak. A'a bak. Ne? Şurada karadul var. Bulalım mı onu? Yanıltma beni. <coughs> Kaldıramadım. Bu ne lan? Ses geldi arkamdan.
Hani? Aa, bak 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 bak. Nasıl? Karadulun güzelliğine bak. Şu ufacık örümceğin bu kadar büyük canlıları yediğine inanmak akıl kârı değil ya. Bakın bir tanesi bu. Bundan 3 taneymiş. Bu. Bakın. Şu. 3 tane gözüken bu. Sadece burada yedi. İşte zehirin etkisi, zehirin gücüyle. Şunu şöyle yapalım. Tamam mı? Şunu şöyle koyalım. Bir tane de şöyle koyalım. Şu aradan yaşamını sürdürsün. Hemen bir iki saat içerisinde onarır yuvayı bu. Aynı hale getirir. Kafasına göre yapar. Al bir tane daha bak. Bak bak bak. Bir böcek daha gitmiş. Evet, o da Steatoda. Şu arada bir yerde. Hiç bozmayalım, tamam, gördük. Neden bakıyorum onlara? Steatoda paykuliana türü buralarda hakim ama nadir de olsa başka karadul türleri de çıkıyor. Onlardan mı diye bakıyorum. Değil. Bu sarı şeridi gördüğün zaman Steatoda paykuliana diyebiliriz. Çok bol miktarda peygamber devesi veya diğer adıyla mantis <coughs> kozası mevcut. Ne yapıyoruz?